Cinleri ateşten, kuşları, kara deniz hayvanlarını ve haşereleri ise yeryüzünün kokuşmasından yaratmıştır. Bakın, cinleri ateşten, insandan önce, insan en son yaratıldı. Şimdi yeryüzü yaratıldı, yeryüzünden sonra cinler yaratıldı. Cinleri ateşten, kuşları, kara ve deniz hayvanlarını ise ve haşereleri ise yeryüzünün kokuşmasından, kokuşan havadan yaratmıştır diyor. Bunun sebebi havanın bizim için kokuşmasının buharlarının temizlenmesini sağlamaktır. Bakın, Allah'ın ilmindeki şu hakikate bakın. Yani şu alemde bu yaratılan kuşlar, deniz hayvanları, kara hayvanlarının her daim yaratılması o dünya üzerindeki kokuşmuş havanın alınması, temizlenmesi kastıyla yapılmakta.
Temizlendi.
Demek ki bu alemdeki bu diğer canlılar olmasa, denizdeki varlıklar, karadaki varlıklar olmasa hava kokuşmasından dolayı insanlar dünyada yaşayamaz hale gelecek. Allah insan ve canlıların hayat ve afiyetini emanet ettiği bu havaya karışsaydı hiç kuşkusuz hastalıklı, eksik ve malul olurdu bu havaya karışsaydı eğer. Bu nedenle Allah kokuşmalardan oluşan şeyleri yaratmakla bir lütuf olarak havayı insan ve canlılar için arındırmış, hastalık ve illetler azalmıştır.